Hem eğlenceli hem cool geliyorlar ama. Çok karışık bir duygu içerisindeyim şu an. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün A B altısın <clears throat> böyle okunuyor galiba, emin değilim. A B altı olması lazım. bir iki üç PERFORMANCE M V'sini izleyeceğiz. Önceki şarkıları Cherry olması lazım. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin abi. O şarkı böyle normal yani fena değildi. Biraz daha böyle pozitif bir şarkıydı. Bakalım bu şarkı nasıl olmuş. Daha fazla A B altı ile ilgili video istiyorsanız video beğenip yorumlarla bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go geçelim. Reis ne oluyor? Neyin projesi bu? Baskı mı var? Soygun mu var? Ay, arkadaki çocuğun visual'ı çok güzel bu arada ya. O Doyoung'un kardeşi mi acaba Treasure'dan ya? Çok benziyorlar çünkü. Okey. Yine çiçekli biriler bekleniyor galiba. Oo. Vokali çocuğuna huzur verici bu arada. Önceden tanıyorum bu arada. Görmüştüm kaç defa. İsmi aklıma gelmiyor ama. Ay. Retro ve bu şekilde sahneler hoşuma gitti bu arada. Ben böyle sahneleri çok seviyorum genelde. Çerçeve falan hoş olmuş. Hmm, gittikçe birileri katılıyor bu arada. He. Okey. Bu şarkıyı bu arada retro yapması almış M V'yi. Kötü olmuş harbiden bu arada ilk partını. Ee, şarkıya gelecek olursak abi tatlı, güzel hissettiriyor. Eğlenceli, hani çocuklar da kendi aralarında eğlenmiş zaten. Pozitif bir durumu var. Hoş duruyor şu ana kadar. Oo, güzel geçiş. Sanki bir yere kuruyorlar gibi, değil mi? Bir, sanki bir şeyin arka çekimi gibi. Arka planı gibi. Hoş olmuş ama beğendim. Okey. Şu kısım güzel bu arada. İlk partta da bu durumu denk olmuştum. Fark etmiştim. Burada baya güzel giriyorlar yani. Şu kısım. Arka müzik de güzel bastırıyor bu arada çocuğun sesinin ritmine göre. Okey. Birileri de var. <laughs> Her zaman kalabalık olması zaten daha da böyle güzel tutabiliyor ya şeyi. Dansı biliyorsunuz böyle durumlarda. Hey. Çok eğlenceli bir yandan da böyle ne bileyim vokalleri çok iyi diyecektim. Oha. İyi, buradaki vokali.
Okey. <laughs> Bu ne oğlum, film şeridi gibi. Hoşuma gitti ama. Bazı yerlerde retro çekimler var. Nice gibi gözüküyor abi. Ne oluyor? Okey. Oo, hızlı ve akıcı. Oo. Yukarı güzel çıktı reis. <laughs> İyi eğlenmişler bu arada. Ay, şu a a a a deyip de böyle tek ayakta gidiyorlar ya. Bayağı iyi olmuş orası. Şarkı bana böyle hissiyatı farklı geliyor gibi ama ya. Hem eğlenceli hem ne bileyim. İş, tarifisini bulamadım yani. Hem eğlenceli hem cool geliyor ama. Çok karışık bir duygu içerisindeyim şu an. Çocukların yüz ifadesi falandan dolayı olabilir, bilmiyorum. Belki. Yeah yeah yeah. Bittik mi hocam? Şarkı genel olarak bence güzeldi. Hani verdikleri his çok güzeldi. Pozitif bir durum ve enerjik bir durum yaşatmaya çalıştılar ama aletten de çocukların sahne oyunculukları falan çok cool böyle moddu yani. Yani vokale gelecek olursak hani normal bir şarkı söylendiği zaman ekstra olarak böyle çok fazla yüksek vokale çıkıldı ve hani şarkıda da hani bak bu kısımda var dedirten bir sürü farklı olaylar vardı. Ee, son partta güzeldi, hani son partta gireceğinin hissiyatını verdiler. Hani şundan dolayı bir anda böyle bir şeyler patladı matladı, hani şey oldu. Patladı derken şey yani böyle hani kıyafetler falan bayağı bir üste böyle falan çıktı. Ortam böyle bayağı bir karardı falan. Tam bir bitiş sahnesi falan gibi olmuş. Görsellere gelecek olursak çok güzel yüzleri var. Üye sayısını beğendim. Yani dört kişi ama sanki A B altı daha fazla gibiydi. Ben hatırlamıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Bakayım abi, yanlış olmasın. Aynen, bir kişi ayrılmış, evet. Doğru hatırlıyormuşum. Öyle diyelim. Daha fazla A B altı ile ilgili video gelmesini de istiyorsunuz abi. Videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.